Evet arkadaşlar, burada ma- masalar var. Size hemen onu iki dakikaya göstereyim. bir, iki, üç, dört, işte beş, altı, on üç, yüz bire kadar seviye var arkadaşlar burada. Mesela burada da altınlarınız var. Evet, oynayalım biz. yedi yedi. Kaç yedi yedi gelmiş? bir, üç, dört. bir, üç, dört, altı, dokuz, on, on üç. Birlik ama birlik siyah. Siyah. bir, üç, altı diye yapabilirsiniz. Dörtlüyü değiştirelim. Dörtlük siyahsa alalım tabi. Dörtlük siyahtır, alalım hemen. Bunu buradan verelim. Bu da böyle yapalım arkadaşlar. Altılık zaten var bizde. Yine altılık geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size hemen bunu da göstereyim. Burada kafe var. Kafenin üstüne tıkladım mı arkadaşlar? Çay, karpuz, ayran, sütlü çikolata, pasta, kola. İşte bir sürü şey var arkadaşlar. Sandviç falan. Arkadaşlar onların üstüne bastığınızda yiyebiliyorsunuz.
Kalkıyor etrafta. E vallahi kadın senden akıllı çıktı. Şuna baksana. Bir geldi bir geldi. Beni dağıttı. Arzuyu yolladı Cengiz'e kaliteli taktı. Vallahi nasıl bir rüya gördüm anlatamam.
on ikiliyi almayayım ben. Mesela tekrar. Tekrar on ikilik geldi. Şansa bak. on ikilik. Ha, ikilik geldi zannettim. Yine on ikilik geldi. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Malum Olmaz. Yatıyorum sen, kalkıyorum.
Evet arkadaşlar, azaldı taşlarımız.
Devam etmeyeceksin herhalde.
Evet. Bunu alayım, buraya koyayım, bunu böyle vereyim.
Vallahi o zaman düşünsen iyi edersin. O kadın hala arzu sayarak bile dolaşıyor ortalıkta.
Evet arkadaşlar, bugünlük sizinle bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ben kazandım. Şarjımız azalıyor diye arkadaşlar. Hemen size görüşürüz.